Fen Bilimleri Atölyesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu hafta e, asit baz konusunu işleyeceğiz. Asitle baz laboratuvarda kullanılan iki kavramdır. E, günlük hayatta da kullandığımız kavramlardır aslında. Günlük hayatımızda kullanırken bunları birbirinden ayırt ederken bazı e, deneyler yapabiliyoruz. Mesela bazılarının tadına bakabiliyoruz. E, asitlerin tadına baktığımızda tatları ekşidir. Bazıların tadına baktığımızda tatları acıdır. Mesela ne vardı tadı ekşi olan? Örnek: elma, portakal, sirke, limon, domates gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Ee, bazıların tadına baktığımızda örnek verebileceğimiz acı olan en bilinen ne vardır dersek tabii ki biber vardır. Bunlar günlük hayatta kullandığımız ve e, tadına bakarak ayırt edebildiğimiz asitler veya bazlardır. Bir kısmını da laboratuvarda kullanıyoruz biz. Bunları e, ayırt ederken farklı yöntemler kullanıyoruz. Laboratuvarda kullanılan asit baza örnek verecek olursak veya günlük hayatımızda kullandıklarımıza örnek verecek olursak asitli olarak mesela kezzap dediğimiz bir madde vardır. Çok tehlikelidir. Çıplak elle ellenmez, güvenlik önlemleri alınmadan kullanılmaz. Ee, onun dışında çamaşır, e, tuz ruhu örneği vardır. Günlük hayatta annelerimiz evde temizlik yaparken veya e, herkes kullanıyor. Tuz ruhunda e, eldiven kullanmadan, güvenlik önlemleri almadan kullanmak tehlikelidir. Bazıları örnek verecek olursak, baz olan maddeler aslında e, en çok temizlik ürünlerinde bulunan kimyasallardır. Bunlar laboratuvar ortamında üretilip e, daha sonra e, kullanılırlar. Mesela ne vardır? Sodyum hidroksit dediğimiz bir kimyasalımız vardır.
Sodyum hidroksit ismi değişik olan bir kimyasaldır. Laboratuvarda ne işe yarar derseniz veya günlük hayatımızda e, sabun yapımında kullanılan bir maddedir. Daha sonra çamaşır suyu vardır. Biliyorsunuz ki çamaşır suyu da günlük hayatta yine e, çıplak elle kullandığımız zaman eldivensiz e, derimizi yıpratan, tahriş eden bir maddedir. Başka ne var dersek, bunları günlük hayatımızda kullandığımızda e, eldiven takmazsak, e, gözlük takmadan kullanırsak eğer bazı hastalıklara yakalanabiliyoruz. Deri hastalıklarına yakalanabiliyoruz. Asitli besinleri çok fazla tükettiğimizde mesela mide hastalıkları, diş çürümesi gibi hastalıklara yol açabiliyor. Kola mesela asitli bir gıdadır biliyorsunuz ki. E, kolayı çok fazla tükettiğiniz zaman içinde şeker olduğu için diş çürümelerine sebep olabiliyor. Ee, başka bunları laboratuvarda ayırırken bazı yöntemler kullanıyoruz demiştik. Laboratuvarda ayraç veya indikatör dediğimiz bir kavram vardır. İkisi de aynı kavramlardır. Ayraç e, ne demektir? Günlük hayatta duyduğunuz bir kelimedir aslında. Kitapta kaldığınız yeri bulmanız için e, kullandığınız bir malzemedir. Laboratuvarda da ayraç kavramı bir maddenin asit veya baz olduğunu anlamak için kullanılan bir kavramdır. Nasıldır? E, asitli bazlı olan maddeleri renkleri, e, renk değişimiyle ayırt edebiliyoruz. Bunları kullanırken mesela bir mor lahana deneyimiz vardır bizim. Mor lahanayla karışımların içine dökeriz. Renk değişimi gözlemleriz. Eğer ki e, kullandığımız maddeler kırmızı pembe renk veriyorsa asitli maddeler deriz. Mavi mor renk veriyorsa baz özellikli maddeler deyip ayırt edebiliriz. Şimdi sizlerle e, baz özellikte olan sabun yapımına geçeceğiz. Bir sıvı sabun yapacağız. Şimdi sizlerle sabun yapacağız. Ee, bundan önce ne yapıyoruz? Tabii ki güvenlik önlemleri alıyoruz. Eldivenlerimizi takıyoruz. Ve malzemelerimizden bahsedelim biraz. Sabun çözeltimiz var. Ee, boyamız var. Sabun boyamız. Tuzumuz var. Kokumuz, esansımız var. Plastik bir kap ve kaşık gerekli bunun için. Sabun çözeltisini ben daha önce hazırlamıştım. Nasıl hazırlanıyor derseniz eğer, sodyum hidroksit dediğimiz bir madde vardı. Ele kayganlık hissi veren sabun yapımında kullanılan bir maddeydi. Bu tehlikeli bir madde olduğu için suyla karıştırıyoruz bunu, saf suyla. Normal çeşme suyu da olabilir ama e, laboratuvar ortamı gerekiyor bunun için. Ee, Sodyum hidroksiti suyun içinde erittiğimiz zaman bir gaz çıkışı oluşuyor. O yüzden e, bunu bekletmemiz gerekiyor. Ben yaptım ve beklettim. Şimdi bunu e, kabımızın içine döküyoruz. Daha sonra biraz karıştırıyoruz. Şu an çok cıvık bir halde. Sabunumuzu renklendirmek için içine boya katacağım. E, boyalar da sabun boyası diye satılıyor. Normalde günlük hayatta kullandığınız gıda boyaları var. Gıda boyalarını koyduğunuz zaman elinizde boya kalabiliyor. O yüzden alırken sabun boyası diye alabilirsiniz. Biraz daha karıştırıyorum. Sabunun cıvıklığını gidermek için içine koyacağım madde tuz. E, sabunun e, daha katı olmasını sağlıyor. O yüzden e, bir buçuk iki kaşığa yakın tuz dökeceğim. Ve karıştırmaya devam edeceğim. Normalde evde kullandığı, kullanmadığınız e, katı sabunları da e, eritip sıvı sabun haline getirebilirsiniz. bir iki dakika böyle karıştırmaya devam ediyorum. Zaten e, cıvıklığı gitmeye başlıyor. Biraz daha katılaşmaya başlıyor sabunumuz. Sabun deyince aklımıza gelen şey zaten nedir? Kokudur. O yüzden biraz güzel koksun diye içine lavanta koymak istiyorum. Lavanta kokusu var elimde. Onu koyacağım. Laboratuvarda kokuya esans diyoruz. Esans e, koku demektir. Tabii bunu açmak biraz zor olduğu için. İçine e, kokumuzu damlattık. Kokular gelmeye başladı zaten. Biraz daha karıştırıyorum. Sıvı sabunumuz hazır diyebiliriz. Evde kullanmadığınız bir kap varsa içine döküp sabununuzu yapabilirsiniz. Şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi sabunumuz hazır. E, temizliğe çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz. Keyifli, sağlıklı günler diliyorum. Haftaya görüşürüz.